Hayalet gemiler hakkında tüm dünyada yaşanmış olaylar bugün bile hala merak edilmektedir. Denizlerde anlamsızca kaybolan, sonrasında bir anda ortaya çıkan bu gemiler kafaları karıştırmaktadır. Osmanlı Devleti'nde de böyle bir olay yaşandığını, hatta tüm resmi kayıtlarda da doğrulandığını biliyor muydunuz? Günümüz modern teknolojisi ile dahi gizemli okyanusların henüz sadece %10'u keşfedilebilmiştir. İnsanoğlu deniz yolculuklarını yapmaya başladığı tarihin en eski zamanlarından beri okyanuslarda yaşanan değişik cihetteki türlü gizemli olay anlatıla gelmiştir. Hayalet gemi olgusu ise bu gizemlerin ancak ufak bir kısmını teşkil eder. Yaşanmış gizemli gemi olaylarının şüphesiz en ünlüleri Mary Celeste ve Queen Merdan gemileri olaylarıdır. Bu konuları merak edenler internet sitemizde konuyla ilgili detaylı bilgiyi bulabilir. Bizim tarihimizde ise incelense dünyada bunlardan daha fazla ses getirecek bir hayalet gemi vakası vardır ki bahse konu gemiler kayıpken bizimkisi başıboş şekilde 8 yıl sonra Karaköy açıklarına kendi başına gelmiştir. Şimdi hazırsanız Osmanlı'nın hayalet gemisi Garabet'in resmi belgelere giren hikayesini incelemeye başlayalım. 1850'lerden itibaren Alman kamuoyunda Nordiklere büyük bir ilgi başladı. Bunun sonucu olarak Alman arkeologlar Viking kültürünü araştırmaya, İskandinavya'da kazılar yapmaya başladılar. Araştırmalar neticesinde birçok lahit bulundu. Bunların Danimarka'dan Almanya'ya nakledilmesi için bir gemiye ihtiyaçları vardı. Bu sebeple 1892 senesinde Alman tersanelerinde 32 metrelik Betty isimli gemi yapıldı. Bir yıl boyunca Almanlar bu gemiyle tüm İskandinavya'dan Danimarka limanlarına topladıkları lahit ve Viking kalıntılarını Baltık denizlerinden Almanya'ya taşıdılar. Limandaki denizciler ve gümrük memurları arasında geminin adı mezar taşıyıcı olarak anılıyordu.
Yine bu dönemlerde Osmanlı vatandaşlığı almış zengin bir Yahudi ailesi olan Kamondolar, deniz taşımacılığı için kurdukları şirkete gemi arıyorlardı. Kamondo ailesi Osmanlı'nın son dönemlerinde geniş yer tutar ve Kamondo ailesi İstanbul'da yaşamış olan Sefarad Yahudilerinden bankacı bir ailedir. İstanbul'un modernleşmesinde çok önemli katkıları olan aile, İspanya'daki Engizisyon'dan kaçarak ilk önce Venedik'e, ardından İstanbul'a gelmiş ve sonra Paris'e yerleşmiş, son fertleri İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman toplama kamplarında yok edilmiştir. Doğu'nun Rothschild ailesi diye anılan ailenin önemli ferdi Abraham Salomon de Camondo, modernleşmenin kent içi yaşamdaki öncülerinden biri olmuştur. Modern bankacılığının kurucularından biri olmasının yanı sıra İstanbul'da ilk belediyenin kuruluşunda, kentsel altyapının modernleşmesinde, yeni ve modern eğitim kurumlarının oluşmasında rol almış, önemli şehircilik, mimarlık ve kültür yatırımlarına da öncülük etmiştir. İstanbul'un 19. yüzyılda Avrupa kentleri ile paylaştığı değerlerin ve kurumların oluşmasında ailenin ve Abraham Salomon de Camondo'nun bir sosyal girişimci olarak büyük bir payı vardır. Yahudi cemaatin önderi olan Abraham Salomon de Camondo ilk belediye olan 6. Dairenin kuruluşunda da görev almıştır. Bankalar Caddesi'ndeki Kamondo merdivenlerini 1870-1880 yıllarında yaptıran ünlü banker yaşamını yitirince Hasköy'de kendisinin yaptırdığı anıt mezara devlet töreniyle defnedilmiştir. İstanbul'un gelişimi ve modernleşmesinde katkı sağlayan Kamondo ailesinin anısına Karaköy Bankalar Caddesi'nde merdivenlere Türkiye Yahudi Hamam Başlığı'nın da katılımıyla düzenlenen törenle plaket çakılmıştır. 1815'te kurdukları ve Kırım Savaşı sırasında Osmanlı Devleti'ni finanse eden İshak Kamondo ve Şürekası unvanlı banka, Şirket-i Hayriye ve Dersaadet Tramvay şirketlerinin ortakları, 6. Dairenin belediyenin kuruluşunda verdikleri katkılar en önemli girişimleri arasındadır. Kamondo ailesi Osmanlı modernleşmesinde iz bırakan sayısız yapı inşaat ettirmiştir. Kasımpaşa'daki Kuzey Deniz Saha Komutanlığı, Galata Rezidans, Serdar-ı Ekrem Sokak'taki Kamondo Hanı, Meşrutiyet Caddesi'ndeki Büyükada Han, Karaköy'de Saatçi Han, Latif Han, Lacivert Han, Yakut Han, Kuyumcular Han, Lüleci Han, Gül Han ve Bankalar Caddesi'nde Kamondo merdivenleri bunlar arasında sayılabilir. Kamondo ailesinin Avrupa'da siyasal ve kültürel kurumların gelişmesinde de rol aldığı görülmektedir.
Kamondoların kültür ve sanata katkıları ailenin Paris'e yerleşmesinden sonra da devam etmiştir. Champs-Élysées'teki Ulusal Tiyatro'nun kurulması, Louvre Müzesi'ne bağışlanan empresyonist tablo koleksiyonu, 18. yüzyıl sanat eserlerini bir araya getiren Nissim de Camondo Müzesi bu girişimler arasındadır. Camondo'nun İtalyan Birliği'nin kurulmasına verdiği destek ve kont unvanını alması da bunun kanıtıdır. İşte bu aile o dönem kurdukları denizcilik firması için Avrupa çapında satın almak üzere gemi arıyorlardı. İstanbul limanlarında uzun mesafeler gidebilen yerli sermaye gemisi yoktu. Örneğin Yeni Dünya'ya yani Amerika'ya bir malzeme yollanacağı zaman İtalya ve Fransa'daki firmalardan gemi talep ediliyor, aylar sonra müsait bir gemi olduğunda İstanbul'a gönderilip nakliye işlemi gerçekleştiriliyordu. Aile bu açığı fark etti ve Betty isimli Alman nakliye gemisini satın alarak İstanbul'a getirtti. İsmine de lahit taşıdığı ve hakkında karanlık söylentiler bulunduğu için Garabet konuldu. Bahriye Nazırlığı kayıtlarına göre Garabet, ilk sevkiyatını Karaköy'den Romanya'ya Konstanta Limanı'na arpa taşıyarak yaptı. 11. Radu, soylu Roman ailelerinden bir Roman düküydü. Meşhur 3. Vlad Tepeş yani namı diğer Drakula'nın soyundan geliyor ve onun mirasçılarından bir tanesi arasında yer alıyordu. Uzun yıllar Romanya Satumare'de bulunan şatosunda bölgeye hükmetmiş, yerel yönetimde söz sahibi, ayrıca halk arasında adı büyücüye çıkmış karanlık bir isimdi. Bölgede gaddarlığı ve zorbalığı ile nam salmış bir sadisti. Zeki birisiydi. Zekasını ise yeni işkence aletleri geliştirmek için kullanıyor, sonra da bunları köylüler üzerinde test ediyordu. 11. Radu'nun İspanya'da güçlü bağlantıları vardı ve Amerika'ya yerleşmek niyetindeydi. Bu sebeple eşyalarının ve servetinin nakledilmesi amacı ile Camondo ailesiyle anlaştı. Bu lanetli mirası taşıyacak gemi kaderin bir cilvesi olarak Garabet'ti. Garabet ilk seferinde Reisoğlu Şükrü Bey kaptanlık etmiş, ancak böylesine uzun yolculuklarda tecrübesi olmayan kaptan yerine İtalya'dan Salvatore Sante kaptan olarak getirilmişti. Kısa bir hazırlığın ardından gemi önce Karadeniz'e açılarak tekrar Konstanta Limanı'na hareket ederken 11. Radu'nun kargolarını aldı. Akabinde İstanbul Karaköy Limanı'na geri döndü. İstanbul'da 2 gün kaldıktan sonra Osmanlı Bahriye Nazırı'nın kayıtlarına göre 10 Kasım 1900 senesinde Yeni Dünya Amerika'ya doğru yelken açtı.
Şu anda ekranda gördüğünüz Garabet gemisine ait olan ilk ve tek fotoğraftır. Garabet'in 10 Kasım'da Marmara Denizi'ne açılmasının ardından sırasıyla Efe'yi geçecek, sonra Akdeniz'e açılacak, sonra İspanya'nın Malaga limanında ikmal yaparak Kuzey Atlas Okyanusu'nu aşacak ve Amerika'nın Georgia limanında yükünü boşaltacaktı. Bu yolculuğun toplamda 6 ay sürmesi planlanıyordu. Gemi Malaga limanından ayrıldıktan 3 ay sonra Sri Lanka açıklarında batırıldığı İngilizler tarafından rapor edilmiştir. Ve Garabet bundan sonra tam 8 yıl boyunca görülmedi. Ta ki sisli bir sabah Karaköy açıklarında ortaya çıkana dek. Etraftaki küçük balıkçı tekneleri birdenbire beliren bu gemi karşısında şaşkınlık duysalar da bu durum sadece 4 gün sürmüş. Kimsenin haberinin olmadığı anlaşılan Garabet, Bahriye nezaretine haber verilmesi sonucu kıyıya çekilmiş ve bir keşif ekibi Garabet'in güvertesine ayak basmış. 6 kişilik bu keşif ekibinin gemide şu garip noktaları gördükleri ve rapora ekledikleri rivayet edilmektedir. Geminin güvertesinde bazı eşyaların dağınıklığı dışında geminin tamamı iyi durumdadır ve çok belirgin bir hasar almamıştır. Sadece ufak tefek boğuşma izlerine benzer izler bulunmaktadır. Ana güverte üzerinde olması gereken filikalar ipleri çözülse de yan yatmış bir şekilde öylece durmaktadır. Geminin arka tarafında yer alan bir palamar ise bir ucu gemiye bağlı olduğu halde arka taraftan denize doğru ucu boş bir şekilde sarkmaktadır. Gemide görevli kimse veya canlı bir varlık bulunmamaktadır. Buna karşın zaman içinde bozulan depodaki erzağın bir kısmı tüketilmiştir. Kaptanın günlüğü dışında seyir defteri dahil olmak üzere gemiyle ilgili tüm evraklar gemidedir. Geminin saati durmuştur. Pusula ve sekstant yerde öylece durmaktadır. Geminin seyir defteri incelendiğinde son seyir defteri kayıt tarihinin 4 Kasım 1901 olduğu görülür. Yani kaybolmasından 8 sene önce. Geminin en son kaydının tutulduğu ve ikmal yaptığı yer İspanya'nın Malaga limanıdır. Bahsedilen tarih ile araştırıldığında geminin o tarihte limana yanaşıp ikmal yapmasının kaydı bulunmaktadır. Fakat sonrası meçhuldür.
Geminin kargo bölümleri incelendiğinde Garabet'i kiralayan 11. Radu'nun kişisel eşyalarının tamamının el değmeden durduğu görülmüştür. Ki bu eşyalar içinde sandık dolusu altınlar, mücevherler ve değerli eşyalar da bulunmaktadır. Bu kargolar içinde en dikkat çeken şey ise kenarları altın semboller işlemeli ve siyah bir kadife örtüyle örtülmüş, abonoz ağacından yapılmış tabuttur. Geminin ambar kısmındaki tahta duvarların bazılarında kan lekesine benzeyen izler bulunmuştur. Yani söz konusu gemi gizemli bir biçimde mürettebatı ile beraber kaybolup 8 sene sonra esrarlı bir biçimde ortaya çıkıyor. Geminin başına ne geldiği tam olarak çözülmemek ile birlikte benzeri şekilde kaybolup ortaya çıkan gemilerde yürütülen teorilerin çoğu garabet içinde söyleniyor. Korsanlık. Bir teoriye göre korsanlar gemi rotası üzerindedir ve tüm personeli öldürürler. Fakat bu gerçekçi olmayan bir teori. Zira Azorlar ve Cebeli Tarık civarında onlarca yıl hiç korsanlık hareketi rapor edilmemiş ve bu da muhtemelen yörede konuşlanmış İngiliz Deniz Kuvvetleri'nin üssüne bağlıdır. Fakat gemide bir korsan saldırısı olmuş gibi bazı çarpışma izleri ve kan izleri de bulunmaktadır. Yine de geminin değerli kargolarına el sürülmeyişi, korsanların tayfaları öldürdükten sonra değerli eşyaları alma ya da kargoyu çalma davranışlarına uymamaktadır. Sigorta bedeli. Sigortadan para alabilmek de diğer bir iddiadır. Buna karşın sigorta parası yüklü bir bedel değildir. Ayrıca gemi Camondo ailesi adına kayıtlıdır. Zenginliği ile bilinen bir ailenin bu tarz basit bir oyun oynaması da akla yatkın değildir. Fırtına. Garabet bir fırtınaya rastladı ve tayfalar filikalara bineceklerdi. Geminin batacağını düşündüler. Fırtına durumunda kaptanın tahliye kararı vermesi çok zor duruyor. Ancak gemide bulunan diğer kaptan ile anlaşmazlığa düşmeleri de olası. Yine de bu durum bütün filikalar yerindeyken mürettebatın hepsinin kaybolmasını açıklamamakta. Deniz depremi. Modern denizcilik zamanına ait bir teoriye göre oluşan bir deprem sonunda geminin yakıtı sarsıntı nedeniyle açığa çıkıp güvertedeki bir karışıklık sonunda bir parlama oluştu. Bu garabet tayfasında bir panik oluşturdu. Tayfalar bu parlamadan bir müddet de olsa kaçmak için denize indiler. Lakin bu onların sonunu hazırladı. Bölgedeki yoğun sismik aktivite bu teoriyi akla yakın göstermektedir. Ancak gemi seyir defterinde hiçbir zaman bir deprem bilgisi yer almamıştır.
Sağanak yağış. Benzer bir senaryoda okyanusta oluşmuş olabilecek ani bir sağanak yağış temeline dayandırılabilir. Yağışın gemi yüzeyini tamamen kaplaması, garabetin batmayla yüz yüze kalmasına yol açmış olabilir. Bu nedenle gemide oluşmuş olan panik, çözülmeye çalışılmış filikayı da açıklayabilir. Fakat bölgede Ekim ayında birkaç fırtına bildirilmiş ama garabet bu mıntıkada değilmiş. Daha çok Kasım ayı boyunca bu sularda fırtınasız bir dönemmiş. Ergotizm. Diğer bir teoriye göre kontamine un nedeniyle oluşan ergot zehirlenmesi buna yol açmış olabilir. Bu teoriye göre ergot zehirlenmesi LSD gibi halüsinasyonlara yol açmaktadır. Birbirlerini çıldırarak öldürdükleri veya denize attıkları teorinin temel noktasıdır. Ancak garabetteki ambardaki un tamamen tüketilmiştir ve hastalık son un tükenmeden kendini ortaya çıkartır. Bu da teoriyi pek de geçerli saymaz. Aslında irdelenecek pek çok nokta var. Geminin kaybolup 8 sene sonra ortaya çıkmasının ardından sorulması gereken pek çok soru. Kayıt defterine göre İspanya'nın Malaga limanından sonra en son Cebeli Tarık'ta görüldüğü ve kaybolduğu düşünülen gemiye tam olarak ne olmuştur? Geminin seyir defterinin son sayfalarında kaptanın yazdıklarından Hint kıyılarında olmalarına rağmen kendilerini Atlas Okyanusu'nda sandıkları ortaya çıkmaktadır. Bazı İngiliz gemileri de söz konusu gemiyi gördüklerini ve belli bir rotayı izlemeyen geminin sisler içinde kaybolduğunu, hatta bazı gemiler garabeti batarken gördüklerini iddia etmiştir. Geminin kaybolmasından sonra Amerika'ya yerleşmiş olan 11. Radu'nun kargolarının ve tüm değerli ailevi eşyalarının kaybolmasından Camondo ailesini sorumlu tutmuş ve o zamanın şartlarında çok yüklü bir tazminat almıştır. Peki bu kadar önemli eşyaların olduğu kargolarını neden tecrübeli başka bir deniz taşımacılık şirketine değil de taşımacılık hizmetine yeni başlayacak olan Camondo ailesine ait Garabet gemisini tercih etmiştir? Bu geminin ve ailenin özelliği neydi? Osmanlı Mason Locası'nın Taksim'deki binasını hediye eden Camondo ailesinin Mason loncasındaki önemli görevleri nelerdi? Hala aile mezarlığında şahit olunan paranormal olayların nedeni nedir? Kont Drakula'nın soyundan gelen 11. Radu'nun çevresinde bilinen şeytani alışkanlıkları nelerdir? Ayrıca önemli aile eşyaları dediği işlemeli tabut kime aittir ve akıbeti ne olmuştur? Tamamen terk edilip bir anda ortaya çıkan hayalet gemi Garabet'in ambar kısmındaki kan lekeleri neyi işaret etmektedir? Peki bunlar dahilinde bu esrarengiz geminin ilginç ve çok değerli yükleri ile beraber sonu ne olmuştur? E5'in ortasında korkutucu ve ıssız bir anıt mezar. İstanbullu'nun varlığından bile habersiz olduğu bu anıt mezar, 19. yüzyılın en zengin ailelerinden birine ait. Yaşı epey ilerleyen ailenin en büyük ismi Abraham Solomon, Paris'e yerleştikten kısa bir süre sonra hayatını kaybeder. Vasiyeti üzerine naaşı İstanbul'a getirilir. Abraham Solomon devlet töreniyle Hasköy Yahudi mezarlığında yaptırdığı anıt mezara gömülür. Bu yer hem Karayim cemaati hem de Sefarad cemaati tarafından kullanılan bir mezarlık alanıdır. Bütün Hasköy, Galata bölgesindeki Musevi ailelerin kullandıkları bir mezarlıktır. Tabii ki o alan şu anda mezarlığın bulunduğu noktayla tek parçadır. E5 yapıldığı esnada bu yol açılmış ve Kamondo mezarlığı da o dönemde tescillendiği için yıkılmamıştır. Mezarlık şu anda sahipsiz ve virane olduğundan yine sokakta kalan sahipsiz kimselerin barınağı olmuş durumda. Yıkık görüntülü bu mezarlığın ise pek çok korkunç öğeleri barındırdığı söylenmekte. Öyle ki bazı geceler mezarlığın içerisinden derin uğultular ve bebek ağlamalarına benzer sesler geldiğini, korku içinde bile olsa gidip bakıldığında ise kimsenin olmadığını ve bu sefer seslerin mezarın altından uğultu halinde devam ettiğini söylemekteler. Öyle ki birkaç defa cinayet korkusu ile polise haber verilip öyle gidildiği zamanlarda olmuş. Sadece sesler değil, gece yarıları farklı ışıklar da mezarlığın içinden çıkmaktaymış. Buranın korkusu o kadar yayılmış ki artık kimsesizler ve sokakta kalan kimseler bile burada kalmaktan korkar olmuş. Zaten mezarlık açıklık alanda olduğundan bu seslerin ve gürültülerin kaynağının orada kalmaya gelenler olduğu söylenemez. Çünkü çevre insanı oranın etrafını sararak gittikleri her seferde bile içeriden çıkan ya da saklanan kimse olmamış. Mezarlık alanı eskiden geniş bir alanı kapladığı için pek çok bina çevrede mezarlığın üzerine yapılmış. Sadece mezarlık içinde ve çevresinde değil, yakın binalarda bile bazen tekinsiz ve paranormal olaylar olmaktaymış. Benim teorim ise Mason loncasının güçlü bir koluna mensup olduğu söylenen ailenin seçtiği anıt mezarın yeri mutlaka sıradan olmayan bir yer olmalıydı. İstanbul'un altındaki tüneller ve gizli girişler, gizemli tarikat ve örgütlerin saklı ritüelleri için kullandıkları mekanlardır ve hala tam olarak sırları çözülememiş ve bilinmemektedir. Buna göre söz konusu anıt mezar İstanbul'un altını bir ağ gibi ören tünellerden birinin hemen üzerine yapılmış olması da muhtemeldir. Bu da orada yaşandığı söylenen paranormal olayları bir nebze açıklamaktadır.
Yine İstanbul'un altındaki tüneller ve gizli girişler ile ilgili yaptığım araştırmayı üstteki linke tıklayarak izleyebilirsiniz. 11. Radu 2. Dünya Savaşı'nda Almanlar safında yer aldı. Barbarossa Operasyonu'nun 22 Haziran 1941'de başlaması üzerine Kuzey Moldova'da konuşlu olan 5. Süvari Tugayı'ndan 6. Motorlu Ro Iroi alayının komutasında albay rütbesine yükseldi. Savaş sırasında ele geçirilen pek çok esire kendi yaptığı işkence aletleri ile sadistçe eziyetlerde bulundu. Bu sırada Almanların Doktor Mengele dedikleri esir kamplarında Yahudilere inanılmaz işkenceler ve insanlık dışı deneyler yapan Joseph Mengele ile tanıştı ve ona icatlarını gösterdi. Bu zamanlarda tıpkı büyük atası Kazıklı Voyvoda gibi esirleri kazığa geçirdiği ve kanlarını şarap kadehlerine doldurup içtiğinin de görüldüğü bazı askeri raporlara yansıdı. Kendini düşmanların korktuğu bir imgeye çevirme çabası Alman Thule Cemiyeti'nin dikkatini çekti. Sapkın atasının şeytani lakabı yüzünden kan ritüelleri ile ilgili çalışmalar yapmak üzerine Rudolf von Sebottendorf Radu ile buluştu ve çeşitli çalışmalar yapıldığı bazı kayıtlara geçti. Bu esnada Radu'nun atasına layık olabilmek için kana saplantılı şekilde tutkun olduğu ve vampirizm özellikleri gösterdiği de belirtildi. Garabet içindeki tabutun Kont Drakula'nın kendine ait olduğu söylense de tabutun akıbeti hala sırrını korumakta. Rivayete göre öldüğünü kanıtlamak için kesik başı İstanbul'a getirilen 3. Vlad'ın Romanya'daki Snagov'da bir manastıra gömüldüğü söylenen bedeni ise hiç bulunamadı. Radu ise bölgedeki gücünü kullanarak buradan tabutu ve bedeni çıkarttı, yanında götürmek üzere Garabet'e naklettirdi. Gemi ambarındaki kan lekeleri ise tam olarak açıklanmasa da rapora göre büyük bir alana sıçramış kan lekeleri mürettebatın birbirleriyle arasında geçmiş kanlı bir kavga sonucu oluşmuş olabilirdi. Peki öyleyse mürettebatın hayatta kalan kısmı ise ne oldu sorusu asla cevaplanamadı. Bütün bunlar dahilinde bu esrarengiz geminin ilginç ve çok değerli yükleri ile beraber sonunun ne olduğu ise sadece koca bir soru işareti olarak kaldı.
Kanalımıza destek için abone olmayı ve aynı zamanda bildirim sesini açmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'da 450 bin kişilik kapatılan sayfamız yerine yeni bir Instagram sayfası açtık. Gizemler ve Bilinmeyenler 3 olarak devam ediyoruz. Orada da kanalımıza destek vermek için takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.